Kaynak Önerileri Rehberlik kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere A Y T Krallar Karması genel denemesini tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şurada içerisinde yedi tane deneme var. Bu denemeleri hazırlayan yayın evleri B E S, Bilgi Sarmal, Çap, Hız ve Renk, Merkez Yayınları, P E S Yayınları ve Yayın Denizi içerisinde bulunan yayınlar arkadaşlar. Kapağını da hemen şöyle göstereyim. Söylemiş olduğum gibi içerisinde yedi tane e, farklı yayın var arkadaşlar. Bu denemenin en büyük özelliği de bu. E, böyle farklı yayınlar, farklı yazarların kafa yapısını e, çözmüş oluyorsunuz, görmüş oluyorsunuz arkadaşlar. Onları da sizlere sizlerde alışkanlık e, edinmenizi sağlıyor. Şurada da hemen gözüme çarpan şey var. Acil yayınlarının da bir tane matematik single deneme hediyesi varmış içinde arkadaşlar. O da en arka sayfada, e, onu biliyorum. Tamamı video çözümüdür. Biraz da içine geçelim arkadaşlar. Şöyle denemeler e, kopabiliyor. Bunları kopartıp direkt deneme şeklinde çözebilirsiniz. İçerisinde sadece sayısallar değil, e, şeyle, şeye de özgü var. Edebiyat, sosyal de var yani arkadaşlar. Onu söylemek istedim. Hızlıca geçeyim. İçerisinde zaten yedi deneme var. Görmeniz gerekiyor. Matematikleri görmüş olduğunuz gibi gayet güzel hazırlanmış. İçerisinde yeni nesil sorular e, çoklukta. Bu B E S yayınlarının denemesi arkadaşlar bu arada. Fen denemeleri. Görmüş olduğunuz gibi. Gayet özenle hazırlanmış arkadaşlar. Unutmadan fiyatını da söyleyeyim. Bu denemenin fiyatı kırk bir T L. Burada da Bilgi Sarmalı'nın var arkadaşlar. Şöyle kare kodları bütün denemelerde okutarak güzelce videolarını dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel, e, incelenmiş videolar. Videoyu çeken hocalarımız gayet güzel. Onda bir sıkıntınız olmasın. Şöyle matematik kısmı Bilgi Sarmalı'nın. Hızlı geçiyorum arkadaşlar. Çoğunu aşina olun yani, birazını görün. Ona göre değerlendirmenizi yapar. E, fiyatta uyuyorsa alırsınız. kırk bir T L birazcık fazla gibi gelebilir sizlere arkadaşlar. Ancak içerisinde dediğim gibi yedi tane deneme bulunması ve farklı yayınlar olması, e, denemenin en büyük özelliği bence. Bütün yazarların işte kafa yapısını görmüş oluyorsunuz. Hız ve renk burada. Şöyle ilerliyoruz. Kafa yapısını öğreniyorsunuz yazarların arkadaşlar. Ö S Y M yakınlığı zaten gördüğünüz gibi gayet güzel hazırlanmış sınav. Şöyle fen bilimleri. Şöyle birazcık ilerledim arkadaşlar. P E S yayınları var burada. Biraz daha ilerleyeyim. Hızlı hızlı, videoda çok uzun olmasın. Sizlere hemen göstermiş olayım.
Son zamanlarda zaten arkadaşlar e, ÖSYM'nin kafa yapısını çoğu yayın evi çözmüş oldu. Ancak böyle alıp da bunu çözebilirsiniz. Seri denemelere geçeceğinizi varsayarak da konuşuyorum. Seri denemelerde gayet güzel bir video olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Yani aksatmadan çözerseniz çok iyi olur. Video çözümlerine de güzel bakarsanız çok iyi olur. Şöyle sona doğru geldik. Şurada da gözüme acilin matematik denemesi en arkada burada arkadaşlar. Sadece matematik denemesi hediye burada. Acil yayınlarının. Bu en arkada da cevap anahtarı var arkadaşlar. Buradan da hemen bakıp tik atabilirsiniz. Söylemiş olduğum gibi e, kitap kırk bir T L. Boyutları A dört boyutları ile eşit diyebiliriz denemelerin arkadaşlar. Tamamı ÖSYM'ye uyumlu. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yardımcı olmak istedim sizlere. Kanala abone olmayı unutmayın. Kolay gelsin.